Babacığım, bir takım putları ilah mı ediniyorsun? Doğrusu ben senin ve kavminin apaçık sapıklık içinde yanlış yolda olduğunuzu görüyorum. Babacığım, duymayan, görmeyen ve sana hiçbir faydası olmayan putlara mı tapıyorsun? Babacığım, hakikaten sana gelmeyen ilim bana geldi. Bu sebeple benim yoluma uy. Eğer bu yola uymazsan ikinci şık ne? Şeytanın yolu. İki ta- zaten iki tane var, üç tane yok. Ya peygamberlerin yolundan, tevhid yolundan gideriz ya şeytanın dalaletten yolundan gideriz. Başka yok, seçenek yok, orta yol yok. Cennet var, cehennem var, ortası yok. Ya yaşantımız peygamberlerin yaşantısına benzer ya da şeytanın yolundan gidenlere benzer. Burada Müslüman kendisine soracak. Benim yolum kiminkine benziyor? Peygamberinkine mi daha yakın, şeytanınkine mi daha yakın? Peki sorsam şimdi, peygamberin yolu ne? Hocam biraz siyer okuyalım, görürüz ondan sonra, değil mi? Biraz Kur'an, Kur'an-ı Kerim okuyalım, ondan sonra görürüz. Peki bu okuma ne zaman gelecek? Ne zaman gerçekten dinimize, peygamberimize önem verip de bunları biraz okuyacağız? Müslümanlığı nasıl yaşayalım? Evladımıza İslamiyet'i nasıl tarif edelim? Ne ile? Geçenlerde biri sordu, tebliğ nasıl olur? Tebliğ anlatmak yani. İslamiyet'i nasıl anlatacağız? Anlatma, yaşa. Anlatmana gerek yok. Sen yaşa, zaten herkes görecek seni. Ama önce bir yaşa. Yaşamadan önce de öğren. Öğrenmediğin bir şeyi yapamazsın. Okula niye gidiyoruz? Niye formasyonlar yapılıyor? Niye yüksek okullara, özel sanat veya meslek okullarına gidiliyor? O mesleği öğrenmek için. Sana diploma veriyorlar mı? O mesleği öğrenmeden bir adama diploma verirler mi? Okumadan verirler mi? O mesleği okumayan bir adama iş verirler mi? Öyle bir akılsız patron olduğunu zannetmiyorum. Ama okumadan cenneti istiyoruz. Okumadan cehennemden beraatımızı istiyoruz. Bu nasıl olacak? Dünyada olmayan orada da olmayacak. Bu dünyanın o dünyayla aynı. Tek fark orası ebedi, burası geçici. Sistem aynı kurulmuş. Öğrendin, yaşadın, geçtin. Puanını aldın, geçtin. Alamadın, kaldın. Ama bu dünyada kaldığın zaman alternatif bulabiliyorsun. Gideyim başka bir yerde bir en azından işsizlik maaşı alırsın. Gene bir şekilde geçimini sağlarsın. Zor da olsa. Orada o da yok. Orada direkt cehenneme. Kaçışı yok. Müslüman burada soracak kendine işte ben hangi tarafın yolcusuyum? Cennetin mi, cehennemin mi? Ona göre de hareketini yani tavrını ortaya koyacak.